O yıl böyle giderse aman aman.
Bir kent düşünün ki ruhunu anlatsın bir şiir. Ey Ankara, şanlı belde. Kalpak başta, tapanca belde diyor Yahya Kemal. Bir şehre böyle mi ruh isnat edilir? Bu, bu kent böyle bir kent işte Ankara. Bundan yüz yıl önce herkes sağına ve soluna bakıp daha stratejik, daha kontrollü yollar ararken kalpağı başına takıp tapancayı beline koyan, paşam biz ölmeye geldik diyen bir kentin hikayesi sadece bu şiirle anlatabilirdi zaten. Uzun uzun anlatılmazdı. Samsun'dan başlayan o kutlu yolculuğun nihayete erdiği kent, yüzüncü yılında bu yüz yıl önceki iradeyi selamlamaktan başka hiçbir şey yapamaz. üç bin yıl önce tarımla toprağı buluşturan Friglerden, İskender'e düğümü kestirdikten sonra düğüm çözmeyi, aklı kullanmayı öğreten bir kent olmaya dönüşene kadar, toprağına bastığımız zaman o toprakta daha önce yürüyen İskender'i, Sezar'ı, Yıldırım'ı, Timur'u, Mustafa Kemal'i almadığınız müddetçe bu kenti anlayamayacağını bilen bir nesil olarak Şehircilik Bienaliyle yüzüncü yılda tanışıyor olmanın ızdırabını çekerek her şeyin bir başlangıcı vardır diyerek yeni bir umutlarla ikinci yüzyıla koşmaya başladık aslında. Her şeyin bir başlangıcı var. Çünkü bu kent sıradan bir kent değil. Ali Cengizkan Hoca diyor mu Şevket abi? O toprağın altındaki Roma'yı unutursan oradaki Osmanlı'yı, Hayme Ana'yı, Demir'deki, bu kentteki Roma'nın, Doğu Roma'nın başkenti olduğunu, Hacı Bayram-ı Veli ile August Tapınağı'nın sırt sırta durma hikayesini, Ay Şerafettin Camii'nin hemen önündeki bin yıl önceki ahi kültürünün kurumsallaşmış halini, Mustafa Kemal Atatürk'ün selamladığı o devlet kurma ahlakını unutursanız bu kent çok yeni bir kenttir. Hikayesiyle beş, yıl, beş medeniyete ev sahipliği yapmasıyla bir bienale gerekli olan konuların hepsine hakim olan, hepsini hak eden bir kent aslında burası. Başta İlhan Tekeli hocamızın bir ömür boyu geliştirdiği akademik bakış açısının bu topluma hediyesidir aslında bu bienal. İlhan Tekeli Şehircilik Kültürü Vakfı'nda görev alan başta Metin Şenbil hocamız olmak üzere küratör hocalarımız, sevgili öğrencilerimiz, bizi bu büyük hikayenin paydaşı yaptıkları için onlara bir ömür minnettar olabiliriz biz. Zafer Şahin hocamız ve Lale Özgener hocamızın öncülüğünde bu kentin yüzüncü yıla yakışır bir hikayeyi ortak akılla buluşturma iradesi bizim için çok değerliydi. Ankara Kent Konseyi'nin belki en değerli işlerinden biriydi.
Dört yıldır bu kentte yılda üç yüz etkinlik koyan bir yapıyız bütçesiz olmamıza rağmen. Kentteki bazı sosyolojilerin savaşına rağmen, sağına soluna yukarıya aşağı bakarak millet ne der endişesiyle birbirine tebessüm edemeyen, göçmenlerin zamanı durdurduğu, oluşturulan rant dinine her sosyolojinin kul edilmeye çalışıldığı, kentteki fay hattı olmamasına rağmen kafalardaki fay hattıyla kentteki gelişmenin durdurulduğu, kuraklıktan önce fikri kuraklığın kıyama kalktığı, insanların birbirini sevmekte sorun yaşadığı, politikacıların birbirine selam vermekte güçlük çektiği bir kentte ortak aklı harekete geçirmenin zorluğunun farkında olarak bir savaşın içerisinde bulduk biz kendimizi. Çaresiz bir şekilde sadece sivil taraf ve akademiya ile beraber kentin geleceğiyle ilgili vizyon koyma iradesine aslında mecbur kaldık biz. Gönül isterdi ki kentteki bütün oyuncularla beraber bir güzel işleri beraber kurgulayalım. Ama buna müsaade etmedi kent sosyolojisi. Kendi mahallesine hapsedilmiş güzel insanların, birikimi olan insanların kente katkı yapamayacağı bir çaresizlik içerisinde ortak aklı harekete geçirmeye çalıştık biz. Ve yeniden bu ortak akılla beraber kentte birbirine tebessüm etmeyen insanlar birbirine merhaba demeye başladı. O yuvarlak masa etrafında bugüne kadar birbirini düşman zanneden herkes birbirine tebessüm etmeye başladı. Sosyolojilerin savaştığı bir kent, Cumhuriyet'in kenti tekrar olmaya başladı. Kavgaların, kentleşmeyle ilgili büyük rant dininin kullarının yüzde üçlük araziye sıkıştırdığı mimariyle gelecek nefes, nesillerin nefes alamaz hale getireceği o çılgın imar düzeninin kentin üzerine çöreklendiği, o vasatın örgütlendiği, liyakata savaş ilan ettiği, liyakati nefes alamaz hale getirdiği bir kent yapısını tekrar liyakatla buluşturma endişemiz de aslında bizim hikayemiz. Bu Bienal o açıdan da belki bize bir nefes olacaktır. O açıdan şehirciliğin babası İlhan Tekeli hocamızın eline ve hikayesine tutunup yeniden nefes almaya çalışıyoruz bu Bienal üzerinde. Buna atıfta bulunarak bu kentteki iklim zirvesinde ortaya koyduğumuz iradede yüz kırk bin kişiyi bir buçuk gün içerisinde ilkokuldaki çocuklar, üniversitedeki rektörü, sanayideki bir patronla ticaret odası başkanı, valiyle müsteşarı, müsteşarla bakanı aynı koridorda yürütüp gelecek yüzyıllardaki nefes alma sorunumuzu tartışıp gelecek yüzyıllarda tarıma, kendine yeten kentlere, iklime uygun kentleri tartıştığımız o ortak aklın organizasyonundan sonra bu yıl, geçen yıl yapıldığı zaman toplam beş yüz kişinin koridorlarında geçip sadece sucuk bulduğu bir organizasyonda bu yıl ne oldu hocam biliyor musunuz? dört milyon kişi dijital ortamda takip etti zirveyi. Sadece otuz ülkenin büyükelçiliği bütün kültürüyle beraber bu kentte turizmin olabileceğini ilan etti. yüz on beş üst düzey sağlık alım heyeti dünyanın elli ülkesinden lütfetti, Ankara'ya geldi.
iki yüz on bir konuşmacı dört gün içerisinde turizme, hizmetler sektörüne, kente ve kentin geleceğine dair kusursuz fikirlerini ilan etti. Cumhurbaşkanı yardımcımızdan bakanlarımıza, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızdan Ankara'daki bütün rektörlere kadar ve çocuklarımızdan gençlere, oradan akademisyenlere, sivil toplum örgütlerine kadar. Herkes cari açık kapatacak, ithal ikamesi olmayan, Türkiye'nin kurtuluşu olacak olan hizmetler sektörünün tekrar ayağa kalkıp üç yüz yirmi dört bin öğrencimizin yarı zamanlı çalışarak kabiliyetleriyle beraber ekonominin bir parçası olabileceği vizyonla dört günde tanıştı. Bütçe yine sıfır, ekonomik olarak yine zarar ama ortak aklın müthiş bir hikayesi gördüğünüz gibi. Ve toplam yirmi günde örgütlenen bir kent. Bundan yüz yıl önce Cumhuriyet kuran bir kentin yirmi günde yetmiş bin kişiyi bir araya getirmesi elbette marifet değil. Ama çaresizlik içerisinde bunlarla övünecek kadar kendimizi ifade etmek zorunda kalıyoruz. Bu kent bunları zaten yapmak durumunda. Onun için tekrar ifade etmek istiyorum. Biyenaller kent yaşamındaki vasatları kitlenin görmesi, sorgulaması için bir platformdur. Öz eleştiri için, doğruyu yakalamak için. Bunun için liyakat sahibi uzmanların, duyarlılık sahibi sanatçıların, yenilikçi ve yaratıcı yaklaşımlarla, kentteki mekanlarla çeşitli etkinlikler yaparak, mimariyle, kültürle, kentle, yaşamla, ekonomiyle, tiyatroyla, sanatla kenti tekrar bir araya getirmektir. Açılışta ifade ettiğim, ifade etmeye çalıştığım gibi, hocama arz etmeye çalıştığım gibi, ticaret odasının da bir temsilcisi olarak arz ettiğim gibi, Türkiye'de kültür sanatla alakalı bütün alanlar hobilerin alanı gibi görünüyor. Desteklenmesi gereken alanlar zannediliyor. Bunu Metin abi de bilir planlamadan, kıymetli hocalarım da bilir, büyükşehir temsilcimiz Naki Bey de bilir ki kültür sanat alanı ithal ikamesi olmayan, tamamı cari açık kapanan kentlere yaşamı, tutunmayı sağlayan bir alandır. Kentin tamamını üretim merkezi haline getirseniz bile nefes alacak bir kültürel etkinlik koymadığınız müddetçe o kent hapishanedir. Orada yaşayamazsınız siz. Orada mimari olmaz, yaşam olmaz, nefes alamazsınız. Ondan dolayı kültür ve sanatla barışık kentler daha güçlü kentlerdir. Ondan dolayı Ankara Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında kültür sanatın bütün renklerini taşırken bir dönem bunlardan vazgeçtikten sonra tekrar bu değerlerle barışma iradesi ortaya koymak durumunda kalmıştır. Buradaki amaç insanın gördüğü ve yaşadığının ötesinde bir kalitenin var olduğunu görebilmesidir. Ankara Şehircilik Bienali, Cumhuriyet şehirciliğinin başladığı kentte, yani başlangıçlar kentinde, Ankara'da şehircilik adına yapılan uygulama ve faaliyetleriyle bir arada olmak, Kamusal olanı aramak için güçlü bir mottoyla, kentte bir arada olmak mottosuyla bir araya geldi. otuzdan fazla etkinlik. Aynı anda iki yüz on bir kişiyi konuşturduğumuz büyük zirveyle aynı anda bu etkinlik devam ederken yarın Kent Araştırmaları Enstitüsü uluslararası başka bir zirveye başlıyoruz. Kentin ortak aklı bütçe kullanmadan kurumların belki iki yıl çalışarak yapacağı etkinlikleri binlerce insanı konuşturarak bu kentin ortasında olağanüstü işler yapıyor. Bu ortak aklı oluşturan ve emek veren herkese şükranlarımızı sunmak zorundayız biz. Onun için kenti tekrar selamlayarak toparlamadan önce aslında burada Ankara Ticaret Odası'nın kırk birinci dediğimiz inşaatı tamamlayıcı işlerle Proje Hizmetleri Meslek Komitemizin kıymetli temsilcileri bundan önceki dönemlerde bu tür hikayelerin paydaşı olma fırsatı bulamamışlardı. Bu kentteki kurumlar gibi S T K'lar da savaşıyorlardı. İşte İlhan Tekeli'nin hikayesine tutunan Ankara Ticaret Odası'nın bileklerinin hakkıyla seçilmiş, kente çökmeye çalışan bütün o yapılara, ezberci yapıların tamamına itiraz ederek, kendi komitelerin üyelerinin hukukunu koruyarak büyük bir iradeden sonra buraya seçilen bu arkadaşlarımız Şehircilik Bienalinin de parçası oldular. Ben onlara da şükranlarımı sunuyorum. Ve şununla bitirmek isterim. Bu kent, Namazgah Tepe'de okunan selalarla, Duatepe'de çarpışan yiğitlikle, Hacı Bayram'daki bilgelikle, meclisteki inanmışlıkla, Çankaya'da tecessüm eden akılla, akıp gelen, durmak bilmeyen çağlayışla sadece bir kent değil aslında. Ankara, ruhun adıdır, yaşamın adıdır, inancın adıdır, imanın adıdır. Ankara bir ümmü dünyadır diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.